Geçmiş olsun. Birden çarpmayın. Anne babalar ve kıymetli hocalarım, okul idarecilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ilçemizin yüz akı olan sizlerle bir araya gelmek istedik. Başarınızı kutlamak istiyoruz. Hem sizi tebrik etmek istiyoruz, hem de biraz sohbet edip tercih döneminden önce de yine bir araya gelmek istedik. Öncelikle Kaymakam Bey'in selamını ben size iletmek istiyorum. Kaymakam Bey şu an tatilde, memleketinde ama az önce kendisiyle görüştüm. Özel bir mesajınız var mı dedi. Söylediği şey şu: ben bütün gençleri tebrik ediyorum. Alnlarından öpüyorum. Ee, başarılarının devamını diliyorum. Ee, biz de bu selamı, bu mesajı size iletmiş olalım. Ben kendi adıma, e, temsil ettiğim Milli Eğitim adına, öğretmenlerim adına, e, bize her zaman destek olan e, kıymetli diğer eğitim paydaşlarımız var. Okullarda biliyorsunuz e, pansiyonlarda çalışırken aşçılarımızdan, temizlik elemanlarımıza, memurlarımıza, buradaki dairede çalışan memurlarımıza, sivil toplum kuruluşlarından bize destek olanlar var. Ee, bazı denemeler ve kaynaklar konusunda bize destek olan işte Büyükşehir Belediyesi'nden Midyat Belediyesi'ne, valilikten işte kaymakamlığa teşekkür ediyorum. Yani biz e, ilçemizin eğitimde bir marka olması için yıllardır mücadele ediyoruz. Ve siz bu sene bu marka olma yolunda e, bir adım daha e, veya birkaç adım daha ileriye taşıdınız bizi, Midyat'ımızı. Ben size teşekkür ediyorum. Ee, yakın e, bir dönemde L G S'ler açıklandı. L G S sonuçları analizleri yapıldı. Sizin birkaç yıl önce işte Fen Lisesi'ni kazandığınızda yaşadığınız sevinç e, gibi yeni sevinçlere imza atacak olan kardeşlerimiz var. Onların başarı istatistikleri geldi. Hamdolsun Mardin'de en iyi dereceyi yakalayan ilçe olarak e, yine Midyat ön plana çıktı. Hem Türkiye ortalamasının ilk defa çok açık net bir e, üstüne çıkan tek ilçe Midyat oldu. Türkiye ortalamasının yaklaşık on beş puan üzerine çıktı. İl, e, okullarımızın başarısı, öğrencilerimizin başarısı. E, ilk on okulda e, ağırlıklı olarak Midyat var. Hatta şöyle söyleyeyim. Mardin'in ilk on okulunun ilk beşi Mardin, Midyat'ta. Birinci de Midyat, ikinci de, üçüncü de, dördüncü de, beşinci. Yani kitlesel başarıda biz ön plandayız. Bireysel başarıda da çok güzel başarılar elde etti arkadaşlarımız. Biz onun sevincini yaşadık. Ee, Ama hamdolsun bu sefer Y K S geldi, üniversite yerleşme sonuçları geldi ve üniversite yerleşme sonuçlarında da yine en iyi dereceyi elde eden yine Midyat oldu, yine Midyat'ın okulları oldu, yani sizler oldunuz, Midyat'ın öğrencileri, gençleri oldu. Ben size teşekkür ediyorum, sizi tebrik ediyorum. Öğretmenler alınmasınlar. Sizler zaten tabiri caizse iyi bir atmosfer ortamında yarışarak devam ettiniz. Fakat başarı yüzdeliği yüzde, e, sizin yüzdelerinizin çok altında olan arkadaşlarımız, e, işte bu e, sınavsız öğrenci alan okullardan gelmesine rağmen bugün yüzdelik dilimlerine e, yerleşenler, ilk beş bine giren öğrencilerimiz oldu. Onların aslında atağına baktığımız zaman bu atağın daha anlamlı ve manidar olduğunu görüyorum. Ben bu manada işte Kız İmam Hatip'ten İ M K B Anadolu Lisesi'ne, Aziz Önen Lisesi'ne ve diğer liselerimizdeki o sınavsız öğrenci alan okullarımıza ya da daha düşük e, yüzdelikten öğrenci alan sınavlı okullarımıza, İmam Hatip e, Proje Okulu ve Midyat Anadolu Lisesi öğrencilerine ben onlara da teşekkür ediyorum. Onları tebrik ediyorum. Onların sıçraması ve gayreti bizi mutlu etti. Sevgili gençler, şimdi tercih dönemidir. Tercih yaparken ne olursunuz ama ne olursunuz, e, gönlünüzde, e, inancınızda yer alan, yapabileceğinize inandığınız şeyleri tercih edin. Çünkü insan sevdiği işi yaparken mutlu olur. İnsan sevmediği bir bölüme başkasının hatırına gidip uyum sağlamayıp sonra geri dönerse üzülürüz. Zamanını da, emeğini de, enerjisini de harcayan insanlar e, olsun istemiyoruz artık. E, ben naçizane üniversite süreciniz başlıyor. Üniversite okumuş, bitirmiş bir abiniz olarak bazı nasihatlerde bulunmak istiyorum, tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Her birinizin bir özel hikayesi var. Bir başarı, güzel başarılara imza attık ve siz çok özel insanlarsınız. Herkes özeldir. Aslında herkesin özel bir hikayesi. İçerisinde hissedip başkasının baskısı altında kalmayın. Birileri kendini özgür gösterecek, birileri kendini işte çok bilgili gösterecek. O baskı altında kalıp özel olma özelliğinizi bırakmayın. Birilerinin fikir dayatmasına asla izin vermeyin. Aklınızı kiraya vermeyin arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Birileri sizin aklınıza hükmetmeye çalışacak. Hayatınıza müdahale etmeye çalışacak. Bakın işte siz kendiniz gericisiniz, siz gerici yobazsınız, geldiğiniz yerde darsınız gibi bir mantıkla size yaklaşılacak. Ve açılın canım, özgür olun arkadaşlar. Özgür olmak bağımlı olmamaktır. Özgür olmak hayır diyebilmektir. Ne olursunuz mahreminizi, özelinizi koruyun. Tabiri caizse başkasının e, hakkından çalarak, Yani ne olursak olalım, inançlı inançsız, değerli değersiz gibi böyle bir kavram içerisine giremeyiz. Herkesin bir inancı, herkesin bir değeri var. O değer nedir? İnsan olma değeridir. O inanç nedir? İnsan kalabilme inancıdır. Bu manada ne olursunuz ama ne olursunuz, e, namuslu kalmaya, dürüst kalmaya, dürüst insan olmaya, hangi işi yaparsanız yapın. Mühendis olacaksanız dürüst bir mühendis olun, doktor olacaksanız dürüst bir doktor olun, eczacı olacaksanız dürüst bir eczacı olun, öğretmen olacaksanız dürüst bir öğretmen olun. Toplumun hangi kesiminde hizmet vereceksiniz ya da hiçbirini yapmazsanız, üniversite bitirirsiniz, ticaretle uğraşırsınız, dürüst bir tüccar olun. Ne olursunuz dürüst kalmaya devam edin. Benim nacizane söyleyeceğim bunlar. Ben tekrar hepinizi tebrik ediyorum. Başta anne babanızı, sonra kıymetli öğretmenlerinizi, anaokulundan liseyi bitirinceye kadar size emek veren bütün öğretmenlerinizi, idarecilerinizi ve bize destek olan bütün eğitim paydaşlarını ben şükranla anıyorum. Onlara selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Açtığınız bu yolda e, umarım bizden sonra gelecek olan kardeşlerimize daha bir güven telkin ederiz. Ben Ramazan hocamı ziyaret ettim. Sonuçlar açıklandığı gün dedim ki Midyat Fen Lisesi'nde güzel bir başarı elde ettik. Lisesi'ni bu sene artık Midyat Anadolu Lisesi, işte Midyat Anadolu İmam Hatip Lisesi, e, Aziz Önen Kız Anadolu Lisesi, İ M K B Anadolu Lisesi, Kız İmam Hatip Lisesi ve diğer ortaokul düzeyinde başardık. Proje İmam Hatip Lisesi şu an ortaokul düzeyinde. Geçen sene ilk mezunlarını verdi. Mezunlarında hem Midyat'ın hem Mardin'in il birincisiler. Bunu ortaokul düzeyinde başaran ekibimiz lise düzeyinde de inşallah başaracak ve dediğim gibi Midyat'ı bir eğitimde marka haline getirmek gibi bir arzumuz var. Sizler bizimle bir şeyler paylaşmak ister misiniz? Bizden bir talepleriniz var mı? Abdullah Hocam, Ramazan Hocam.
Çok güzel bir başarı var ortada. Bu başarının çeşitli nedenleri var. En büyük nedenine burada nedenlerine teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle yönet idarecimiz Ramazan Hoca, yöneticiler, öğretmenler bize en ideal, en güzel ortamı sağladı. Bizim de yapacak pek bir şeyimiz yoktu. Sadece çalışmak düştü bize. Bunu da yapınca başarı geldi. Yani ondan dolayı öğretmenlerim Ramazan Hocama ve tüm arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Yani bizi o ortama alacak izinler çıkartıldı. Bu izinler çıkartılırken eminim hepiniz çok büyük risklerin altına girdiniz. Bunun farkındayız.
Ama bu fedakarlığı yaptınız. Bunun için ayrı bir teşekkür ediyorum hepinize. Size, Ramazan Hoca öğretmenlerime ve Kaymakam Bey'e.
Eyvallah. Biz de teşekkür ediyoruz. Ee, tabiri caizse verdiğimiz güveni boşa çıkarmadığınız için hem sana hem o diğer üç arkadaşıma, üç öğrencimize ben teşekkür ediyorum. Hem kendi adıma hem Kaymakam Bey adına teşekkür ediyorum. Sizi tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben şunu gördüm sevgili gençler. Sizler gayretli olursanız Allahu Teala bütün herkesi sizin emrinize bir şekilde getirir, musahhar kılar ve size hizmet eder. Tabii kardeşlerimiz geldi, dedi ki bizim böyle böyle bir durumumuz var. Biz bu ortamdan faydalanmak istiyoruz. Kontenjanımız dolu. Biz özel izin tabiri caizse çıkardık kardeşlerimize. Fedakarlık yaptık. Bazı odaları boşalttık. E, belletmen odalarımızı e, kardeşlerimizin hizmetine sunduk. Ama neticesini de aldık. Bizi mahcup etmediler. Bundan sonra da aynı gayreti inşallah yapın. Yani Rabbim sizin yolunuzu açacaktır. Yeter ki siz niyetiniz halis olsun, gayretiniz tam olsun. Başarıya götüren ne, ne oldu?
Yani beni başarıya götüren şey bence inanmaktı. Son güne kadar hep kendime inandım ve azimle çalıştım. Düzenli çalıştım. Gerçekten hep mesela dinliyordum böyle çalışkan, birinci olan kişileri falan. Hep söylüyorlardı düzenli çalışın diye. Ben de bir uygulayayım dedim. Gerçekten işe yaradı. Düzenli çalışmak ve kendine inanmak çok işe yarıyor.
Tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun inşallah.
Yanımızda hissettirdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Eee, sağladığınız imkanlar o kadar güzeldi ki, e, akşam etütleri özellikle dört saat o kadar verimliydi ki gerçekten. Yani <clears throat> çok güzeldi. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum müdürüme. Bize ara tatillerde, sömestrde sürekli e, kamp yaptılar. Bir sürü soru çözüm saatleri yapıldı. Çok fazla imkan sağlandı. Okul dışında, okul içinde. Sizlere çok, çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Müdür olarak hepinizi teşekkür ederim. Ee, çocuklarımıza e, başarılar dilerim. Gerçekten e, hocalarımız, e, idarecilerimiz, öğretmenlerimiz, müdürlerimiz gayret gösterdiler. Hatta bizim kız e, kaç sefer mesela öğretmeni tabii eve kadar geliyordu, ilgileniyordu. Bu bizi tabii ki çok mutlu ediyordu. E, Bunu hep isterdik. Bunu hep isterdik böyle yapmayı. Bütün hocalarımız da çok teşekkür ederim. Ee, öğrencilerimize başarılar dilerim. Allah sizden de razı olsun.
Hocam benim çocukluğumdan beri hayalim gerçekten öğretmen olmaktı. Yani benim öğrencilerim gibi mühendislik, tıp hiçbir zaman hayalim olmadı. İnanın ben hep öğretmen olmak istedim. Ee, ilk önce atandığım okulda gerçekten mutlu oldum. Orada öğretmenliğin e, en güzel anılarını yaşadım hocam. Ama benim istediğim şey başarıyı, o en üst noktayı görmekti ve ben bu yıl e, Fen Lisesi'nde çalışırken o doygunluk derecesini gerçekten tattım. Oradaki idarecilerim, öğretmen arkadaşlarım, e, her şeyde hocam destek oldular. Herkesten, hepsinden Allah razı olsun. Yani hiçbir zaman desteklerini esirgemediler ve e, çok güzel bir ekiple e, Allah'a şükürler olsun e, bugünlere geldik. Yani inanın şunları burada görmek benim için dünyadaki en güzel şeylerden biri hocam. Yani hepsine başarılar diliyorum. Hepsinin gönlündeki ne varsa, hakkında hayırlı olan her şey olsun hocam.
Amin.
Sizin gibi müdürümüzden de Allah razı olsun. Hiçbir zaman desteğinizi eksik etmediğiniz için hocam sağ olun.
Görevimiz. Ben öğretmenim. Müdür olarak anılmak istemem.
Başlanmasa ya bu gençlerimizi bu şekilde yetiştiremezdik. E, destekleriniz için teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda kendi öğrencilerimi, ailelerimi e, ve e, en çok da e, kıymetli Fen Lisesi öğretmenlerini e, tebrik ediyorum. Güzel bir azimdi gerçekten. E, diğer okuldaki öğrenci, öğrencilerimizi de tebrik ediyorum. E, başarılar diliyorum onlara da. E, güzel bir sene geçirdik müdürüm. Başarılı bir sene geçirdik. E, teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Bu konusunda destek olmaya çalışacağız. Daha önce abilerinize, ablalarınıza, sizden öncekilere destek olmuştuk. Sizin için de aynı desteği e, temin etmeye, onu bulmaya çalışacağız inşallah.
İse ilçeden dışarıya doğru bir beyin göçü yok müdürüm. Yani en büyük e, Fen Lisesi ve diğer arkadaş, diğer e, proje okulu ve diğer okul arkadaşların e, sağladığı başarı özellikle o bir ve yüzde bir ve ikilik dilim içerisindeki öğrencileri burada tutabil-, tutabiliyor artık. Yani bu sene tabii daha bilmiyoruz, tercih dönemi bitti ama daha sonuçlar açıklanmadı. Bu sizin sayenizde oluyor. Bu çok büyük bir avantaj aynı zamanda. Düşünün, ee, orada görev yaptığımız dönemde bile dışarıya gidip geri dönen öğrencilerimiz oldu. Var mı aralarında bilmiyorum. Hasan, hatta diğer okuldaki öğrencilerimiz de bizim o şekilde görüyoruz. Ee, herhangi X okulun veya diğer okulun başarısı bizi mutlu ediyor. Ee, en nihayetinde bizim çocuklarımız burada bu eğitimden faydalanıyor ve e, kazan kazan şeyine dönüşüyor. Siz kazandıkça biz kazanıyoruz, biz kazandıkça siz kazanacaksınız. Ee, ben de bu duygularla e, E, size teşekkür ediyorum. Başarının devamını diliyorum. Allah yolunuzu ve bahtınızı açık etsin.
Yani bunu literatürde nereden araştırırsanız ileride bir tez, doktora tez, yüksek lisans yaparsınız, makaleler okursunuz. Her şey der ki eğitimle başlar. Eğitim oturdu mu adalet oturur, ekonomi oturur, güvenlik, işte kolluk kuvvetleri, her şey oturur. Her şey oradan başlıyor. Ee, sizler de memleketine baktığımız zaman bundan bir on, on iki yıl, on beş yıl öncesine döndüğümüz zaman memlekette tıp puanı dediğimiz puanın çıkmadığı yılları biliyoruz memlekette. Sağ olsun Abdülkadir hocamız gibi kaliteli insanların eğitim başına geçmesiyle memleketin gerçekten eğitim seviyesi atladı. Yani e, oyun oynarken neler diyoruz ya, neler atladı yani. Bugün <clears throat> mezunlarla beraber baktığımda sadece Midyat Fen Lisesi'nin elliye yakın bu sene için tıp öğrencisi var. yirmi dokuzu işte sizsiniz, bir de mezunlarla beraber elliye yakın tıp öğrencisi. Bu aslında memleketin elli ailesinin, bak kişi demiyorum, elli ailesinin hayatının değişmesi demektir. Bu emek sizin, bu çaba sizin, bu başarı sizin. Birileri gelecek bu başarınızı sizden daha çok sahiplenmek isteyecek. Bunu göreceksiniz, yaşayacaksınız yani. Aman aman başarınızı başkasına vermeyin. Kendinize tutun. Bitirince de bakın az önce öğrencilerimiz güzel, şahsımıza güzel yorumlar yaptılar. Biz isteriz ki onlar da iş hayatı artık hangi kalem olur, tıp olur, mühendislik olur, gözünüzden varsın artık. Ee, sizden yardım gelecek, işte hizmet edeceğiniz kişilere de onların sizin hakkında bu şekilde güzel yorumlar yapılmasını isteyin. Yani bunu sağlayın. Yani bir gariban geldiği zaman, bir amcamız, köylü bir teyzemiz geldiği zaman yadırgamadan en fazla da onlara hizmet ederek bilincinde olmanızı istiyoruz. İşinizin en iyisini yapın. Bakın en büyük ibadet de, en büyük erdemlik de bana göre odur. İşinizin en, en güzelini yapmak. Yani en güzel ibadettir. Bunu bilin yani. Sizden de inşallah iş hayatınıza belki de baktığınızda e, memleketin vatandaşlarına, <clears throat> insanlarına bu şekilde hizmet etmenizi temenni ediyoruz ki hepinizi biz öyle yetiştirdiğimizi düşünüyoruz. Onu gerçekleştireceğe de şahsım adına inanıyorum. E, bundan sonraki hayatınızda tek tek başarılar diliyorum. Müdürüme de söz açılmışken gerçekten ben her zaman platformda dile getiriyorum. Devam hocamız var biliyorsunuz yalnız hep söylüyor. <clears throat> Diyor ki biz Abdülkadir Hoca'ya gittiğimizde bize bir hayır dese biz de rahatlasak diyor. Hangi taleple gitsek en zor taleple gidiyoruz. Talep yerine geliyor, bu defa yükümüz artıyor diyor. Bari bir gün bize yok dese biz de biraz diyeceğiz. Müdür bey yok dedi. Biz de rahatlayacağız diyor. Sağ olsun müdürümüz en riskli kararlarda dahi yanımızda duruyor. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Herkese başarılar diliyorum.
Arkadaşlar mesele söz konusu. Hedefimizi gerçekleştirmiş olacağız. Çok uzattık. Ben teşekkür ediyorum.